Ah, günaydın.
Günaydın. Ne oldu sana? Sen kavga mı ettin yine?
Şaşırdın mı?
Yok canım, senin olayın bu zaten.
Haklısın.
Neyse.
Ya dün olanları duydum da yani Barış bana geldi konuşmak için. Yani bayağı kötüydü.
Bu konuda konuşmasak olur mu?
Peki. Tamam.
Sağ ol. Aa, bunu niye atmışlar ya?
Eskimiştir ondan. Neyse.
Eskiyince hemen attı mı?
Yani.
Tabii canım. Sen ne anlayacaksın ki? Senin çocukken zaten bir oda dolusu oyuncağın vardır. Her istediğin alınmıştır.
Hmm.
Biliyor musun benim hiç yeni oyuncağım olmadı. Ben hep başkalarının eski oyuncaklarıyla oynadım çocukken. Böyle yüzleri falan pis olurdu. Onları silerdim. Elbiseleri yırtık olurdu. Annem yenilerini dikerdi falan. En çok da önceki isimlerini merak ederdim. Çünkü benden önce başka çocuklara aitlerdi. İşte önceki isimleri neydi, ona ne isim koymuşlardı. Bunu merak ederdim, hep bunu düşünürdüm. Çok saçma değil mi?
Yo. Ya bence hiç değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.